Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuzda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Hz. Musa'nın 3. bölümü ile devam edeceğiz. Bakalım Benu İsrail'e fi Mısır'a. Benu İsrail'e İsrail oğulları fi Mısır'a Mısır'dadır diye bir metnimiz var. Önceki metni eğer izlemediyseniz tabii ki yukarıdaki karttan bakabilirsiniz. İsrailoğulları Mısır'da diye metnimize bakalım. Ve hakeza kâne muddeten tavileten. Ve hakeza kâne böyle oldu. Muddeten tavileten uzun bir müddet böyle oldu. Böyle devam etti anlamında. Fakat hafize ehlu Mısır'a, Mısır halkı ne yapmıştı? Hafize ma kalu, söylediklerini korudular. Hafize korumak anlamındadır. Korumak, muhafaza etmek anlamında kullanılıyor. Ve arefu ve bildiler lil kenaniyine Kenanlıları, Kenanlılar için tabii ki el fadle fazileti yani iyiliği bildiler. Yani Kenanlılara iyi davrandılar anlamında diyebiliriz. Böyle diyebiliyoruz tabii ki. Ve kâne haulâil kenâniyyûne ellezîne kânû, işte devam ediyor burada. Ve kâne idi haulâil kenâniyyûne, o Kenanlılar, ellezîne kânû, o Kenanlılar ki sıfat geliyor biliyorsunuz. Ellezîne yapıyor kendinden sonrasını öncesine sıfat yapar. Yud'avne çağrılıyorlardı. Yani çağrılan, şöyle çağrılan Kenanlılar. Ne diye çağrılan? Beni İsrail, İsrailoğulları diye çağrılan Kenanlılar. Neydiler? Ashab-ı şerefin, şeref sahibiydiler. Ve emvalin ve malların sahibiydiler. Yani mal sahibiydiler. Benu İsrail diye çağrılan kesim şeref ve şan, para sahibiydiler. Velakin fakat tegayyeretil ahvalu, haller değişti. Ba'de zalike bundan sonra o şerefliler gitti. Fakat fesedet ahlakuhum, ahlakları bozuldu. Ve tereku davete ilallahi ve Allah'a daveti terk ettiler. Ve dua'al halqi ilallahi ve halk demek mahlukatlar demektir. Yani Allah'ın yaratmış oldukları demektir. Allah'ın yaratmış oldukları mahlukatları davet etmeyi, ilallahi Allah'a davet etmeyi terk ettiler. Ve sakatu ala dünya ve dünyanın üzerine düştüler. Dünya malına düştüler. Ve tegayyere lehumun nasu eyden. Aynı şekilde tegayyere lehum onlara değişti. En-nasu insanlar eyden aynı şekilde. Ve saru ve oldular yanzurune ileyhim onlara bakıyorlardı. Bi gayri ma kanu yanzurune ila abaihim onların babalarına baktıkları dışında. Bi gayri dışında tabii ki. Onların babalarına baktıkları dışında onlara bakar oldu artık dıştaki insanlarda.
Vasaru ve oldular kesairin nasi, diğer insanlar gibi oldular. La yemtazune anin nasi, insanlardan ayrılmıyorlardı. İmtaz yemtazu bir ayrıcalıkta bulunmak, bir ayrılma durumunda olmak. İlla ancak bir nesebi, sadece nesep ile ayrılıyorlardı. Yani insanlar arasında artık bir ahlaksal ayrılma durumları yoktu. Sadece nesep yönüyle ayrılıyorlardı. Vasare nasu, insanlar oldular. Yahsudûnel ganiyye, zengin olanı kıskanıyordu minhum, onların içinden. Ve yahtakirûnel fakire minhum, ve onlardaki o fakirleri de ne yapıyorlardı? İhtekare yahtakiru ne olmaktır? Hakir görmek demektir. Küçümsemek yani. Hakirden kasıt tabii ki küçümsemek demektir. Yani aşağılar oldular. Zengini kıskanır, fakiri ise aşağılar durumda oldular. Vasar ehlu Mısır'a, Mısır halkı da oldu. Yanzurune ileyhim, onlara bakıyordu. Ke gariben, yabancı bir kişi gibi bakıyordu onlara. Câe min beledin âkhar, başka bir şehirden gelmiş, başka bir ülkeden gelmiş yabancı biri olarak bakıyordu Mısır halkı artık bu Kenanlılara. Ve tabi yabancı olarak baktığı için ve leyse lehu hakkun fi Mısır'a, onun Mısır'da bir hakkı yoktur diye bakıyordu. Ve kâne ehlu Mısır'a, Mısır halkı ya'tekidûne inanıyorlardı. Ennehum onlar, hum yine tekit var burada, bir pekiştirme durumu var. Yani onlar ehlül biladi, ülkenin halkıydı. Kendilerini demek ki ülkenin halkı olarak ve enne Mısır'a lil Mısriyine ve Mısır'ın da Mısırlıların olduğunu ne yapıyorlardı? İnanıyorlardı bu duruma. Yani onlar ülkenin asıl halkıdır ve Mısır'da Mısırlılarındır tabii ki. Ve yara ba'du ehli Mısır'a, Mısır'ın bazı kesimi, bazı halkı, yani bazı Mısırlılar görüyordu. Neyi görüyordu? Enne Yusuf'e, şüphesiz ki Yusuf'un kâne gariben, yabancı olduğunu, câ min Kenan, Kenan'dan gelmiş olan yabancı biri olduğunu görüyordu. Veşterahu azizu Mısır'a, ve Mısır'ın kralı onu satın almıştı tabii ki. Ve Mısır'ın kralı ne yapmıştı? Onu satın almıştı. Ve leyse lil kenaniyyi, Kenanlı için yoktur. En yahkume Mısır'a, Mısır'a hükmetmek yoktur onun için. Ve nesiye kesirun minen nasi, bir sürü insan, birçoğu insan unuttu. Nesiye unuttu demek. Fadla Yusuf'e, Yusuf'un faziletini, iyiliğini unuttu. Ve keremehu, ve tabii ki iyilik demektir. Fadla iyilik o da, ve keremehu cömertliğini de diyebilirsiniz burada. İhsan da aynı şekilde iyilik anlamında kullanılıyor. Birçok kişi Yusuf'un iyilik, fazilet ve tabii ki cömertliğini unuttu. Evet, maalesef durum bu hale geldi. Bir süre sonra artık Yusuf Aleyhisselam'ın onlara yaptıklarını unutur bir duruma düştüler. Firavunu Mısır'a 4. bölümümüzde Firavunu Mısır'a, Mısır'ın Firavunu diye bir bölümümüz var. Ve câ alâ arşi Mısır'a, Mısır'ın tahtına geldi. Ferainetun muluku Mısır'a, yani Mısır'ın kralları geldi. Firavun'un çoğuludur Feraine.
Bir sürü firavun geldi. Yubgidûne beni İsrail, İsrail oğullarından nefret ediyorlardı. Buğz etmek demek nefret etmek demek. Buğdan şediden tabi şiddetli bir şekilde nefret ediyorlardı. Son derece nefret ediyorlardı. Ve ceale arşi Mısır'a melikun cebbarun cidden. Mısır'ın tahtına geldi. Kim gelmiş? Melikun bir kral, cebbarun zalim, cidden gerçekten zalim bir kral geldi. Fekâne la yara görmüyordu ene beni İsrail'e İsrail oğullarının min evladil enbiya peygamberlerin çocuklarından olduklarını görmüyorlardı. Ve ennehum onlar min beyti Yusuf'e Yusuf'un ailesinden olduklarını da görmüyorlardı. Bu Firavun görmüyordu tabii ki. Meliki Mısır'a el Kerim tabii ki Mısır'ın cömert kralı Yusuf'un ailesinden olduklarını da görmüyordu bu kral. Bel aksine kâne la yara görmüyordu ennehum onlar beşerun insan olduklarını bile görmüyordu. Yestahikkûne rahmete rahmeti hak ettikleri bir insan olduklarını bile görmüyordu. Vel insafe ve insafı tabii ki hak ettiklerini görmüyordu. İnsaf biliyorsunuz Türkçedeki insaf zaten adalet anlamında da kullanılır. Birine insaflı davranmak demek yani adaletli davranmak anlamında diyebiliriz. Onların insan olarak olduklarını bile düşünmüyordu. Ne kadar da demek ki zalim biriymiş. Ve ceale arşi Mısır'a Mısır'ın tahtı üzerine geldi. Melikun bir kral, cebbarun zalim, cidden gerçekten zalim bir kral geldi. Ve kâne yara enne kavmehu kavmini, enne kavme şüphesiz ki onun kavmini görüyordu. Tabi el-Kıpte kavmi Kıptilerdi. Min nev'in bir çeşitten görüyordu kavmini. Ve enne beni İsrail'e şüphesiz ki İsrailoğulları ise min nev'in ahara başka bir çeşittendi. Öyle görüyordu. El-Kıptu Kıptiler min nev'il muluki kralın soyundandılar. Kralın çeşidindendiler. Huliku yaratılmışlardı liyahkumu hükmetmek için. Ve benu İsrail'e İsrailoğulları ise min nev'il abidi köle sınıfındandı. Huliku yaratılmışlardı liyehdimu hizmet etmek için. Ve kâne Firavunu Firavun yuamilu beni İsrail'e İsrail oğullarıyla muamele yani ilişkide bulunuyordu. Muameletel hamiri eşek muamelesi gibi ve devabi hayvan muamelesi gibi. Evet, yestakdimuha insan böyle kullandığı ve la yu'tiha ona vermediği illa kute yevmiha gününü geçirecek derecede yemeği dışında hiçbir şey vermediği o hayvan muamelesini yapıyordu İsrailoğullarına karşı. Ve kâne Firavunu Firavun meliken cebbaren zalim bir kraldı. Mutekebbiren kibirli biriydi. La yara fevkahu ahaden kendinden daha üstün kimseyi görmüyordu. Ve kâne la yu'minu billahi Allah'a iman etmiyordu bu Firavun. Bel kâne aksine yekulu diyordu ki ene rabbukumul a'la ben sizin yüce Rabbinizim.
Diye kendisi söylüyordu. Ve kâne mağruren bi mulkihi, malı ile gururlanan biriydi. Ve kusurihi ve saraylarıyla gururlanan biriydi. Ve kuvvetihi ve gücüyle tabii ki gururlanan biriydi. Ve yekulu ve diyordu ki eleyse li, benim değil midir? Mulku Mısır'a, Mısır'ın mülkü benim değil midir? Ve hazil enharu, bu nehirler tecri akıyor min tahti, benim altımdan. Efela tubsirune, görmüyor musunuz diye Firavun burada kendini en yüce, en büyük olarak görüyordu. Ve kennehu, sanki o kâne halifeten li Nemrude meliki Babil. Babil'in kralı olan Nemrud'un halifesiydi sanki. O derece kendini görüyordu. Ve kâne yagzabu, kızıyordu. İzâ alime, bilince ehaden bir kimseyi, yara fevkaha ehaden, kendinden daha yüce biri olduğunu düşünen birini duyduğu vakit hemen kızıyordu. Yani kimse artık ondan yücesini düşünmeyecekti bile. O derece adam sinirleniyordu. Ve da'an nase, insanları çağırıyordu. İlâ ibadetihi, kendisine ibadet etmeye ve sucudi lehu, ve kendisine secde etmeye çağırıyordu insanları. Ve ata'ahun nasu, insanlar ona itaat etmişti, ona uymuştu. Ve imtana'a benu İsrail, İsrailoğulları ise imtana yemteni'u, bir şeyden imtina etmek, yani kendini uzak tutmak anlamında. Onlar imtina etmişti, onlar kendini uzak tutmuştu. Liyennem, çünkü onlar yu'minune billahi, Allah'a iman ediyorlardı. Ve yu'minune bi rasulihi, ve onun elçisine de iman ediyorlardı. Elçilerine desek daha iyi olur burada. Resul çünkü Resul kelimesinin çoğuludur. Onun elçilerine de iman ediyorlardı. Ve bu şekilde tabi ne oldu? Veştedde gadabu Firavune. Firavun'un kızgınlığı arttı. Ala beni İsrail'e, İsrailoğullarına karşı olan kızgınlığı arttı. Çünkü İsrailoğulları ona iman etmiyor. Allah'a ve peygamberlerine iman ediyorlardı. Bundan dolayı Firavun epey bir sinirlendi diyebiliriz. Bir sonraki dersimizde inşallah 5. metinde Zebhul Etfal, çocukların kesimini işleyeceğiz. Bir sıkıntı olmaz ise. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz aşağıdaki abone ol butonundan abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar.